Merhaba değerli dinleyenler. Kara deliklerin varlığı matematiksel modeller ve fiziksel teoriler aracılığıyla daha önce öngörülmüştü. Ancak gözlemlenemediği için kanıtlanamamıştı. Ta ki iki bin on dokuz yılına kadar. Onlarca ülkeden yaklaşık iki yüz astrofizikçi ortak bir çalışmayla Olay Ufku Teleskobu diye adlandırılan projede, dünyanın çeşitli yerlerindeki radyo teleskopları birlikte kullanarak Messier seksen yedi galaksisindeki kara deliğin bir fotoğrafını elde ettiler ve daha sonra bunu yayınladılar. Matematiksel modelleme ve Olay Ufku Teleskobu'yla iki bin on yedi yılında toplanan veriler iki yıl boyunca işlenip analiz edildi. Toplanan veriler kullanılarak bir dizi görüntü oluşturuldu ve nihayet ilk defa bir kara delik gözlemlenmiş oldu. İşte Messier seksen yedi galaksisinin kara deliğinin fotoğrafı. Altta videonun açıklama bölümünde bu kara delik fotoğrafının ve kara delik simülasyonunun NASA'ya ait linklerini bulabilirsiniz. Şimdi size Kur'an'dan kozmik yok oluşu betimleyen bir ayet okuyacağım. Kara delik fotoğrafıyla ayetteki betimlemenin benzeşimine dikkatinizi çekmek isterim. Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla. Gök parçalanıp yağ gibi erimiş olarak kıpkırmızı bir gül olduğu zaman. Şimdi de NASA'nın yayınladığı ve bir yıldızın kara delik tarafından parçalanıp yutulduğu esnada kara deliğin çevresinde oluşan ışık parlamasını simüle ettiği YouTube videosuna bir göz atalım. Bu simülasyonda yutulan yıldızın gazı ve tozu spiral hareket ederek kara deliğe düşer ve kara deliğin çevresinde bir disk oluşturur. Kara delik, yıldızın parçalanan gazını güçlü bir şekilde kendine çeker ve gaz, kara deliğe düşme esnasında dönme hareketiyle sayfa dürülmesi benzeri bir spiral akış oluşturur. Bu dürülme benzeri görüntü, kara delik çevresinde meydana gelen uzay zaman bükülmesidir. Ve Kur'an'dan kozmik yok oluşu betimleyen bir başka ayet. Enbiya suresi yüz dördüncü ayeti. Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla. Göğü, kitap sayfalarını dürer gibi dürdüğümüz gün, ilk yaratmaya başladığımız gibi katımızdan verilmiş bir söz olarak onu iade edeceğiz. Biz bunu muhakkak yapacağız. Şimdi, insanlığa yaklaşık bin beş yüz sene öncesinden seslenen bu ayetlerin, günümüzün astronomik bulgularıyla bu denli örtüşmesi ve çelişmemesi, Kur'an'ın ilahi bir vahiy olduğunun açık bir kanıtı değil midir? Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yeni bir konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.